Kanka dur, herhalde başlayacak benim yayın birazdan. Kanka.
Hı.
Hadi. Canlı yayında artık sen konuksun.
Efendim?
Canlı yayın başladı oğlum.
Lan başladın mı? Tam geliyorum. Öncelikle arkadaşlar selamünaleyküm. Beni zaten tanımayan yoktur. Ben Nogi Vugi. Yani gerçek ismim gerçek ismim ne, ne nedir nasıl desem.
Ali.
Ee, Ali Çınar Tutal. Beni zaten tanıyorsunuz beyler.
Şu an şu an bir büyük bir röportaja geç- girmiş gibi konuşuyor kanka. <laughs> Ne oldu lan, bir gülme sesi gel. Kanka. Gülme sesini niye yaptın lan?
Efendim? Yapmadım ki.
Oğlum, bir şey diyeceğim. Sen, benim sesim sana geç mi geliyor lan?
Bana mı gelmiş? Bilmiyorum, ben gülme sesi falan yapmadım. Bilmem. Öyle.
Çünkü geç cevap veriyorum. beş dakika bekliyorsun, sonra yine cevap veriyorum. Bir kapatıp açsak mı aramayı?
Efendim?
Kanka.
Efendim?
Şimdi oldu mu? Yine geç, geçtin. Canlı yayında Discord'da açtım.
Efendim?
Şu an görünüyorsun.
Bak, bak bu görüntüyü kapat.
Heh.
YouTube'dan bakalım.
Sen sen canlı yayına bir gir artık.
Şöyle. Girdim girdim. Girdim girdim.
Görüyor musun peki kendini saniyelerde?
Efendim. Oldu. Gördüm gördüm.
Lan benim G T A herhalde yavaş açılacak çünkü canlı yayındayım. Çünkü canlı yayın bütün interneti anasını. <laughs> Değil mi?
Yayını görüntü açacağım mı? Görüntü açacağım. Şöyle. Ama canlı yayındayım, haberin olsun. Dur görüntümü açacağım. Ben bir geçeyim.
Tamam.
Girdim.
Dur, senin görüntü açılmadı tam da, neyse.
Görünüyor.
Arkadaşlar bir G T A oynayak dedik. G T A'da açılmıyor.
Bak.
Bağlantı kesildi. Sonra bir de G T A açılmıyor. Sonra bir de şey.